Esra! Esra nerede?
Ah sormayın Kartal Bey, bugün evde kıyametler koptu. Aziz Bey sabah herkesi topladı, imza istedi. Bağırdı, çağırdı. Kimsenin ağzının tadı kalmadı tabii. Esra Hanım da Selin Hanım aldı dışarı çıktı.
Nereye gittiler?
Ben Esra'yı öyle görmemiştim.
Fatma abla nereye gittiler?
Anahtarları sordum.
Hangi anahtarlar?
Öncedeki evin anahtarlarını. Hani bekarken kaldığı ev var ya, oranın işte. Ay kötü bir şey yok değil mi?
Esra.
Asiye öldü. Bu mesele öyle başsağlığıyla kapanmaz.
Başın sağ ol.
Mustafa.
Ben size dedim. O para Asiye'ye yaramazsa size de yaramaz dedim. Şimdi gidin evimden. Hesap günü gelince görüşeceğiz zaten.
Kızım.
Baba, ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum kızım.
Selin'i de çok seviyorsun değil mi?
Evet. Esra neredesin sen?
Baba, Kartal başkasını seviyormuş.
Esra ne oluyor? Neredesin dedim. Alo Esra. Alo. Allah kahretsin.
Arabadan telefonumu almak istiyorum. Abim arayabilir ondan.
Sakin ol ya. Çok kalmayacağız zaten.
Esra niye kapıyı kilitliyorsun?
İki yalnız kadınız şimdi, ne olur ne olmaz değil mi? Ha ne kala kaldın öyle? Gel hadi gel.
Aç Selin aç. Aç şu telefonu aç. Aç. Aç! Yapma Esra. Yalvarırım bir şey yapma. Yapma Esra yapma.
Tamam Fatma Hanım, gelirlerse haber ver.
Veririm tabii Aziz Bey. Vermez olur muyum hiç? Kartal Bey de geldi sordu. O da merak etmiş tabii. Esra Hanım evin anahtarlarını almıştı. Yani Kartal Bey de baktı. Ondan sonra o da gitti. O nereye gittiklerini biliyor galiba. Bir de ona sorsanız.
Tamam Fatma Hanım.
Çok güzel bir kokteyl, bayılacaksın.
Esra istersen bu kadar hızlı içme. Daha araba kullanacaksın.
Hı, bir şey olmaz. Kötü olursan burada kalırsın, ne olacak?
Ne kalması?
Niye? İşin mi var?
Dedim ya Osman.
Canım ya. <laughs> Oğluşum mu merak eder seni? Ay.
Ya şu anahtarı versene, bir telefonumu alayım artık.
Sadece oğluşum merak eder yani, öyle mi?
Aziz de.
Boş versene Selin.
Esra sen ne yapıyorsun, ne söylüyorsun bilmiyorum. Beni buraya getiriyorsun, kapıyı kilitliyorsun. Sonra tuhaf tuhaf sorular, biraz sıkıldım artık. Çıkacağım.
Anlat.
Neye?
KARTAL'LA ARANIZDA OLANLARI.
Söyle Emre.
Kardeşim neredesin sen ya? Çektin gittin yine.
Of Emre of!
Ya ne oldu söylesene.
Esra her şeyi öğrenmiş.
Neyi öğrenmiş?
Selin'i, beni. Selin'e bir şey yapacak Emre, yetişmem lazım.
Sen neredesin şimdi? Selin nerede?
Ben arayacağım seni sonra.
Kartal!
Hadi lan hadi!